Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videom PUBG Mobile'i gene şey yapacağız. Oynayacağız. Haritalardan ölüm maçı ambarı seçelim. Buradan yeni silahımızı alalım. Arkadaşlar fazla acele olmam gerekiyor. Çünkü çok heyecanlıyım. Adı üstünde ilk videom. Yani ikinci videom. Hadi bakalım. Ölüm maçı. Anneciğim ben de azıcık şöyle oturabilir miyim şuraya? Heh. Teşekkürler. Yavaş yavaş gidiyoruz. 55, 56. Evet, bu destemiz iyi. Evet, girdik. Burada kendi destelerimizle oynuyoruz. Avuk da iyi silahı.
The blue team has scored for the The blue team has scored for the
Burada birileri var.
Reloading!
Allah Allah arkadaşlar, kaç kilim var ona da bakamıyorum şu kamera yüzünden ya.
Spree for the blue team!
Aga be. Avuk. Dürbün olsa alacağız da. Yok işte. Var mı ki? Yokmuş. Oha o ne lan? İlk leşimizi aldık galiba. Evet almışız. İlk videomu attıktan sonra bir iki el girdim. Hemen anladım oyunu. Selam. Ama ya işte bir şey oldum. Avuk şeyden çıkıyormuş galiba. Drop gibi bir şey varmış oyunumuzda. Ondan çıkıyormuş. Bu taramalı mı sıkıyor lan tabanca? Tabancanın taramalı sıkanı mı var?
Selam. Merhaba. Arkadaşlar yakında ekip kuracağım. Ekibimle bir numara olacağız.
Killing spree for the blue team.
Şey gibi oldu. Ulan bir numara ölme lan. Bir Allah'a inanmaktır. Meleklere inanmaktır. Din kültürü dersini gördüğüm için bunları ezberlemem gerekiyor. Bizim hoca söylüyor. Çalma ya. Çalıyor ya. Gördüğünüz gibi çaldı. Kaç leşim var? Bir leşimiz var. Oo, kastı kastı. Niye kastı bu kadar bu? Ha, video ya. I can. Bunun da mı dürbün yok? Allah. Arkadaşlar C'dan daha canlı olmamı bekliyorsanız benden beklemeyin. Çünkü ekibim yok. Üzülüyorum ona. Lan taramalı tabanca mı var hayatta ya? Anamın aman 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 aman. Son 5. Son 5 neymiş? Son 5 ne amanin? Amanin selam. Arkadaşlar ben son 5 meselesini anlayamadım. Yani 5 kill mi kaldı yoksa 5 dakika mı kaldı? Aa bak 39'a bir şeyler falan yazıyor. Kaso Joker. Son darbeyi vurdu. Evet. Arkadaşlar her gün bir tane video atacağım. Ve akşamleyin gelecek onlar. Bunda hemen bir win aldığımız için sizi bekletmiyorum. Envanterde ne çıkmış acaba? Bir bakalım. Yeni. Bu neymiş? Ripine. Arkadaşlar çok merak ediyorum ben bunu. Öğrenip geleceğim. Öğrenip geleceğim. Moda girelim bakalım. Klasikten eğlenceden keskin nişancıyı açalım bakalım. Nasıl bir şeymiş o?
Bir dakika ya, ne oluyor? Evet, eğlence nerede? Heh, girdik mi? Girdik mi acaba? Merak ediyorum, gittik mi ki?
Ne yalan ki gerçekten huyla gelmedi.
Çok fazla uykum var.
Çok yakıştırıyorsunuz ha.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz. Kendinizi
Arkadaşlar uyku size video çekiyorum.
yakıştı size ya.
Bir like'ınızı alırım. Bir like'ınızı alırım valla.
Neden böyle zorluyorsunuz?
Toz Hamer kanalımıza hoş gelen bir kardeşimiz var. O kardeşim like atar mısın ya? Arkadaşlar videomuzun süresi yavaş yavaş doluyor. Aynen. 7 dakika kalmış galiba. Evet galiba 7 dakika kalmış. Nereye atlatıyor bu arkadaş bizi? Surgical. Surgical da oyuna yeni başladığım için Surgical ne demek onu da bilmiyorum. Artık anlatırlar. 17 tane uçaktaki oyuncu varmış.
Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum.
Takımın yarısı Türk neredeyse.
Üç ön öğünümüzü yaptık. İlk normalde şu anda ikinci aşamamızı geçtik. İkinci aşamamız
Arkadaşlar şurada sarı bir tane bir şey var.
şimdi onları değerlendireceğiz.
Kırmızı var bir tane şurada. Bir tane de mavi var şurada bir tane.
Oyunda sonuç görüntülü olduğu için 40 puan üzerinden değerlendirdik.
Biz galiba şuraya gidiyoruz.
30 puan üzerinden değerlendireceğiz.
Şu arkadaşlarımız takım arkadaşı galiba, şu üçlü atlayanlar.
Yemekleri tatmaya başlayabiliriz. Serhat, seninle başlayalım.
Biz de üçlü atladığımıza göre. Aa, niye götürüyorsun ama onlar bizim takım arkadaşımızdı. Neyse ben şu yere ineceğim ya. Şu büyük evi alabilirsem güzel olur.
İsmi sazlıktaki levrek. Yani sazlık yukarıdan bakınca böyle gözenekli gözenekli duruyor. Tüylü sazlık gibi yapıp levreği ayrıca işte şöyle size altında göstereyim çok koymadan.
Lan lan. Lan lan. Lan adam var burada. Adam var. Adam var.
Burada bir kakao tablo sakızlı bir galeta yaptım.
Kar 98'de baydım mı?
Diğer ürünlerde sakız var mı?
Evet.
Sakız nerelerde var bize söyler misin?
Tüyünde sakız var.
Tüyünde.
Ekmek yaptım. Ekmeğimde en yoğun sakız olan o. Sponge'la normal ekmek karışımı bir şey yaptım yumurta beyazından.
Evet.
En yoğun onda var.
Ya bir durmadı ya şu.
Tabla sakızında çok az var. Levreğimde yok. Levreğim sadece taze kekik, sarımsak ve tereyağıyla.
Üç üründe mi sakız var?
Üç üründe sakız var. Birinde çok yoğun.
Orta
Az bile.
Oo. AVM diye bir şey aldım.
Daha sakın çalıştık. Daha düzenli çalıştık. Ki normalde senin aslında öyle. Daha önceki yaptığın denek zor bir denek yani.
Yani genelde tarifim zaten
Bu
Var. Yani bu çok teknik koşturmacalı bir üründen ziyade tat tutturmalı bir ürün.
Bizim arkadaşlarımız niye bayılıyor acaba?
Ekmek, beyaz krem sırrında,
Şu 4 numara da mı bayıldı ki?
Aynen. Yani sponge kafası.
sifonda değil yani. Sponcu kafası.
Evet.
Sifon da mı?
Yok, sifonda değil. Ama ben kendi elimde köpürttüm. Ekmek en yoğun orana sahip. O yüzden onu böyle çok da yemenizi tavsiye ediyorum. Arkadan çok bastırıyor. Jelitonu dengelemek için verite çok az tam bir şekilde koydum ki onu dengeledim.
Aga be, karşımda bir adam.
Ve tek başına yiyince o arkadan o acılık geliyor ama veritle beraber yediğiniz zaman direkt dengeliyor.
Değişik bir seçenek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ya arkadaşlar ama videodayım ya. Ama kardeşim şimdi videodayım, oldu mu ya? Oldu mu? Karşımdaki sana soruyorum, oldu mu?
Kıvamına da
Bütün videoyu ziyan ettin ya.
o deniz anasının gecikme jöle kıvamı var ya.
Hadi beni de öldürsen ya. Neyse arkadaşlar ya, videomuz bu kadardı ya. Adama bile bile söylüyorum takım olalım diyorum, olmuyor ya. Videodayım diyorum, olmuyor ya. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.